Dominik'te haftanın ikinci dokunulmazlık oyununa hoş geldiniz arkadaşlar. Birinci dokunulmazlığı kaybeden kırmızı takım haftanın ilk potansiyel eleme adayını belirledi. Ve ilk çıkan isim Barış oldu. Hemen Barış'la konuşarak başlamak istiyorum. Barış, ilk aday sensin. Kendini nasıl hissediyorsun?
Gerçekten Survivor'ın artık en keyifli dönemi başladı diyebilirim. Çünkü en zor anları biz geçmiş aylarda bıraktık. Ve bir avuç insan kaldık. İlla ki birileri çıkacak. Performans olarak evet takımın en düşük insan olarak beni yazmaları normal. Ama artık bunun keyfini çıkartıyorum. Ve burada kalmak tabii ki istiyorum her zaman olduğu gibi. Hiçbir zaman mücadelemden, azmimden ve hayallerimden vazgeçmediğim gibi potada da olsam bundan vazgeçmeyeceğim. İlk adayım ama bu değil ki diğer karşı takımdan adaylar çıkarmayalım. Şimdi ikinci, üçüncü ve dördüncü dokunulmazlığımız var. Bunları alıp karşı takımdan adaylar çıkartıp burada kalmayı da devam ettirebilirsem ne mutlu bana.
Teşekkür ederim. İki takım da dolu dizgin gidiyor arkadaşlar. İnanılmaz sıcak bir gün var. Araya bir bulut girdi, bir rüzgar esti. Bak şu an toparladık yani. Gerçekten sevgili seyircilerimize şunu söyleyebilirim. Dominik son günlerde hepimizi sınıyor. Böyle bir sıcak olamaz. Çöle düşsek aynı şey yani. Ama size şöyle söyleyeyim. Manyak bir ödül var. Delirirsiniz. Parmaklarınızı yersiniz. Çok iyi bir ödül var. Sevmeyeni neredeyse yoktur. Yemeyecek insan da daha Survivor'ın tarihinde yoktur.
Allah Allah.
Açayım mı? Aç! Açıyorum. Aç! Açıyorum. Aç! Arkadaşlar karşınızda lezzetli mi lezzet. Beni can kulağıyla lütfen dinleyin. Haftanın ikinci dokunulmazlık oyununu anlatıyorum. Düdüğümle birlikte parkurun başından rakibinizle başlıyorsunuz. Engelleri geçerek süratle havuza doğru koşmanız lazım. Havuza atlıyorsunuz ve sizi dev bir Survivor kapısı bekliyor. Kapı aynı zamanda büyük bir mekanizma içeriyor ve sürekli dönecek. Sizin amacınız rakibinizle süratle tırmanıp diğer tarafa geçmek. Ama zamanlamanızı çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Çünkü geçtiğiniz zaman yine aynı yerde olabilirsiniz. Havuza atladıktan sonra süratle engellerden geçecek ve yine el becerilerinizi sınayacağımız bir mini etap gelecek karşınıza. Buradaki amacınız topu mekanizmayı hareket ettirerek basket atmak. Bu bölümü bitirdikten sonra final atışlarına ulaşacaksınız. Final atışlarındaki amacınız iki tane sabit duran topu düşürecek. Sonrasında da düşürdüğünüz topları alarak rakibinizden önce başarılı bir şekilde basket atmak olacak.
Atışları rakibinden önce yapan dokunulmazlıkta takımına bir sayı kazandırır. Turlarda 8 olan kazanacak. Kuralı tekrar hatırlatıyorum. İlk turda oynayan erkek yarışmacılarımız takımlarında ikinci roundda da yani ikinci turda da oynayabilecek. İyi olan kazansın diyorum. Seçme sırası kırmızı takımda diyorum. Önce süre sonra da seçim diyorum.
Ama o dersen ki ben yaparım.
Yok kanka
sen dün sen çıktın, bugün ben çıkayım.
Benim
Kadınlarda zaten 8-2 alıyoruz. 1-2 kırarım onu eşit en azından.
Tamam.
2-2 falan yapmaya çalışacağım. Çünkü kadın basketçi olduğunu biliyoruz.
Bence çıkabilirsin.
Bence sen çık. Ya da Özgür abi çıksın. Ben yokum yani.
İyi atabilirim.
Sen iyisin.
Yani inşallah.
Ama bu şey, Panyalı. Bu da şu da işler.
Hepsi işler. Ya da şöyle karpuz atar gibi.
O da olur. Bu da olur.
Ben bir bunu denerim. Baktım olmadı, buna dönerim hemen. Çünkü bunu da atabiliriz.
Hazırsanız buyurun. İlk turda yarışacak olanları bir adım öne alabilirim. Buyurun. Nefise, Cansu, Ertuğ dedi kırmızı takım. Asena, Buse ve Yusuf dedi mavi takım. Hazırsak seçmeye başlayabiliriz.
Asena.
Nefise, Asena, Buse, Cansu, Ertuğ'yla da zaten Yusuf karşılaşacak. Başarılar diliyorum arkadaşlar ve alkışlarınızla ilk eşleri başa alabilirim. Dominik'te haftanın ikinci dokunulmazlık oyunu. Ödüllü bir oyun. İştahları kabartan bir oyun. İlk turda ilk ikili mücadele için yerlerini aldı. Nefise Asena'ya karşı. Hazır.
Haydi Ase, haydi.
Nefise mi Asena mı? Kapılardan geçtiler. Süratle havuza atladı bu ikili.
Haydi Ase, haydi.
Nefise geliyor, Asena geliyor. Tabii kapı mekanizması dönüyor.
Çık Nefo, çık.
Tırmanma hızlarını iyi hesaplamaları lazım. Kapıdan geçtiklerinde başladıkları noktada olabilirler.
Geniş adım Nefo.
Geçtikten sonra istedikleri zaman atlayabilirler. Asena bir defans yaptı.
Bekle.
Nefise rakibini beklemek zorunda kaldı. Asena iyi atladı. Yüksekten atladı. Nefise de atladı. Tatsız atladı ama.
Ah.
Kapıyı iyi hesaplamaları lazım atlarken. Asena önde. Nefise geliyor. Çok yüksekten atladılar, o yüzden risk aldılar. Mekanizmaya geldi Asena.
Çift kol dengeli.
Nefise de geldi.
Yavaş. Asena düşürdü. Hızlı ama dikkatli olmaları lazım. Kolay da bir oyun değil bu. Nefise de düşürdü. Asena ikinci katta. Son kata gidiyor. Nefise de ikinci katta başarılı. Düşüren. Sıkıntı yaşar Asena. Öyle bir yerde gitti ki topu. Nefise şimdi avantajlı. Nefise basketi attı Asena. Son katta. Nefise bu arada final atışlarını yapmaya başladı ama henüz atamadı. Asena da geliyor. Nefise vurdu, düşmedi top. Önce topları düşürecekler, sonra basketi atacaklar. Birer isabetli atış yaptılar. Balık gibi takıldı Asena'nın atışı ha. Nefise basket atışlarına başladı. Asena da başlıyor. Bakalım kimin basketi daha iyi? Nefise 1. Nefise 1 atarsa kazanır, bir top Asena'nın önünde.
Atamadı daha.
Nefise az farkla kaçırdı, 1-1. Asena yakaladı.
Bir daha, bir daha koş.
Nefise kaçırdı. Atan alacak. Asena kazandı. 1-0.
Ödümüzü patlattın ya.
Aman dikkat et ya.
Yani çarpacak sandım.
Yok.
Ben önde miydim?
Sen öndeydin de o çok biraz kötü düştü. Çok kötü düştü. Bak orada çözdüm, hızlı değil.
Abi bir de ikincisinde düşerken pat diye düşüyor.
Evet.
Yönünü de şaşırabiliyor.
Hem yavaş, basket kısmı sona geldi, hızlı değil. O sonra çözdü. Şuna ne diyorsun? Bu mu çifte?
Çifte. Gerçi şöyle söyleyeyim, deneme şansım olmadı.
Bu atışlar sende şu an.
Ama tuttu.
Tuttu.
Düştün havuza nasıl geldiğin belli değil. Nabzın yüksek. Stikleri bile baksana. Şimdi nabzının yüksekliğinden nasıl attın?
Evet.
Eline sağlık.
Orada çok kötü düştüm. Şuradan denenir bence.
Ya şu biraz zor.
Zor, Sekiyor.
çok hafif ya. Şu bence.
Evet.